Merhaba arkadaşlar. Bugün size söz verdiğim gibi bu modelin yapımını anlatmaya çalışacağım. Ben bu tür modellerde, yani pırpır olmayan sadece düğümle yapılan modellerde alt ipi olarak oya alt ipi diye geçiyor. Bu ipi kullanıyorum. Yani normal ipimizden kalın, daha güzel ve daha tok düşüyor. Şimdi ipi ikiye katlıyoruz ve bir düğüm atıyoruz. Tekrardan bir ayraç açıp iki büküp buraya da dört tane düğüm atacağız. üç ve dört. İpin oynamayan kısmına, yani hareket bir bu kısım hareket ediyor, bu hareket etmiyor. Hareket etmeyen kısmına renkli ipimizle on dört tane düğüm atıyorum. bir, iki, bir alttan bir üstten şeklinde üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört. Burada düğümlerimizi sıkıyoruz ve alt ipimizi çekiyoruz. Bu şekilde. Buradaki ipimizi yakalım. Ve tekrardan ipimizi ikiye büküyoruz. Bu defa beyaz ipimizi alıp dört tane düğüm atıyoruz. iki, üç ve dört. Mekiğimizin oynamayan kısmına yine on dört tane düğüm atıyoruz. Bunu yaparken buradaki yer boşluk kalmayacak şekilde kapatmaya özen gösterin lütfen. Sıkın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört. Düğümümüzü attıktan sonra böyle bir sıkılaştırıyoruz. Sonra alt ipimizi çekiyoruz. Bu şekilde olacak. Yine alt ipimizi ikiye büküyoruz ve beyaz ipimizle aşağı inip dört tane düğüm atıyoruz. üç ve dört. Yine diğerleri gibi buraya da on dört tane düğüm atıyoruz. Dediğim gibi burası sıkı olacak. Ben diğer bölümleri tamamlayıp geleceğim inşallah. Ben sekiz taneyi tamamladım. Sonuncusunu sizlerle beraber yapalım. Yine ipimizi iki büküyoruz. Beyaz ipimize dört tane düğüm atıyoruz. üç ve dört. Yine oynamayan kısma on dört tane bir, iki, üç düğüm atacağız. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört. Yine sıkılaştırıyoruz. Alt ipimizi çekiyoruz. dokuz tane oldu ve ilk başta bir tane fazladan yaptığımız alt ipimizi çekip yuvarlağı kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, yuvarlağımızı kapattık. Burada bu iki arayı kapatmak için ben beyaz mekiğimi alıyorum elime.
Burada ters düğüm atıyormuş gibi yapıp şu ucu ilk motifin içinden geçirip sıkıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Ve buraya düğüm atıyorum. Bütün iplerimi kesiyorum. Açılmaması için de yakıyoruz. Evet, motifimiz bu şekilde oldu. Arkası da bu şekilde. Yapacak arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. İyi akşamlar.